Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Kardeşler, bugün inşallahurrahman yine bazı soruları cevaplamaya çalışacağım. Hocam diyor, nikahın şartlarını söyler misiniz? Kardeşler, bu nikahın şartları bahsi mezhepler arasında ihtilaflı. İki meselede ittifak ederler. Bunlar nikahın rüknü ve şartı konusunda iki meselede ittifak ederler. Birisi icap ve kabul, yani evlenecek olan kimselerden kadın ve erkeğin orada olması veyahut da kendileri orada değilse bunların velilerinin orada hazır olması ve birisinin beni şu kadar mehir karşılığında eş olarak kabul ettin mi? Mehir konuşulmasa bile nikah caizdir ama mehri misil gerekir. Dolayısıyla mehir tespit edilmişse beni şu kadar kim ilk önce söze başlamışsa o icaptır. İster kadın başlasın söze, ister erkek başlasın. Kim önce söze başladıysa o icaptır. İkincisinin verdiği cevap kabuldür. İşte erkeği kabul edelim. Beni şu kadar mehir karşılığında eş olarak kabul ettin mi derse, o da ettim derse, bunu da oradaki iki tane erkek şahit ya da Hanefi mezhebine göre bir erkekle iki kadın işitirse nikah kıyılmış olur. Nikahın kıyılması için hocanın, imamın orada olması gerekmez. Yani imamla hocanın nikahta hiçbir tesiri yoktur. Hani halkımız arasında imam nikahı, hoca nikahı falan diyorlar ya. Ne imam nikahı diye bir nikah vardır İslam'da, ne de hoca nikahı diye bir nikah vardır. Dini nikah vardır. İslami nikah vardır. Tamam mı kardeşler? Peki niye hoca çağırıyorlar? İnsanlar nikah kıymayı bilmiyorlar. Nikahın şartlarını bilmiyorlar, nasıl kıyılacağını bilmiyorlar. Ya diyorlar bir hoca çağıralım da usulüne uygun bir bize bir nikah kıydırsın, bir de Kur'an okusun, bir dua yapsın diyorlar. Hocanın çağrılmasının sebebi bu. Değilse hoca olması gerektiği için değil. Demek ki Hanefi mezhebine göre iki şahit hazır olur. Evlenecek olan kadınla erkek de orada olur veya bunların vekilleri orada olur. İcap ve kabul olur. O icap ve kabulü o iki tane şahit görür ve duyarlarsa nikah kıyılmış olur. Bu Hanefi mezhebine göre. Demek ki Hanefi mezhebinde nikahın bir rüknü vardır, bir de şartı vardır. Rüknü nedir? İcap ve kabuldür. Şartı nedir? İki şahittir. Diğer mezhepler de bunu kabul eder olduğu gibi. Yani diğer mezheplere göre de icap ve kabul ve şahitler olması mutlaka gerekir. Hatta hatta mesela İmam Şafii'ye göre nikahta kadının şahitliği geçerli değildir. Mutlaka iki tane erkek olması gerekir. Onların yani diğer üç mezhebin Hanefi mezhebinden farklı olan şey nedir? Velinin izni. Yani Kadının velisi, burada veli dediğimiz zaman kadının velisi anlaşılır, erkeğin velisi değil. Çünkü erkek akıl baliğ olduktan sonra tam ehliyete sahiptir. Tam yetkiye sahiptir. Ama kadın öyle değildir. Diğer mezheplere göre evlenecek olan kadının mutlaka velisinin olması gerekir. Dolayısıyla onlarda velisiz nikah geçersizdir, caiz değildir. Kim velisiz nikah kıyarsa onlara göre zina yapmış olur. Çünkü velisiz nikah geçersiz olduğuna göre ne olur? Nikahsız birleşme olmuş olur onlara göre. Dolayısıyla Hanefi mezhebiyle diğer üç mezhep arasında veli, velinin izni olunca nikah caiz midir, caiz değildir mi meselesinde ihtilaf vardır. Mesele bu. Şimdi gelelim meseleye. Günümüzde çok tehlikeli bir durumda yaşıyoruz kardeşler. Öyle bir toplumun içinde yaşıyoruz ki kim Müslüman kim kafir belli değil. Kimin itikatı sağlam, kimin itikatı sağlam değil belli değil. Kimin imanı sahih, kimin imanı sahih değil belli değil. Şimdi nikaha gidiyorsun. Acaba o hani kadınla erkek, evlenecek olan kadınla erkeğin ikisi de Müslüman mı? Belki birisi mümin olsa bile öbürünün itikadında küfür vardır, şirk vardır. Bazı şeyleri kabul etmiyordur mesela. Mesela kadın İslam'da tesettürü kabul etmiyordur belki. Erkek mesela faizin haram olduğunu kabul etmiyordur mesela. Şimdi böyle birisi evlense olur mu? Olmaz. İcap ve kabul bile olsa olmaz. Çünkü birisi kafir. Halbuki evlenecek olanların ikisinin de mutlaka Müslüman olması gerekir. Bak nikahın bunlar yani olması gereken başka şartları bunlar. Evlenecek olan erkek ve kadının mutlaka Müslüman olması gerekir. Yani imanları sahih olan insanlar olmaları gerekir. Çünkü hiçbir mümin erkek kafir bir kadınla, müşrik bir kadınla evlenemeyeceği gibi hiçbir müşrik ve mümin bir kadından müşrik ve kafir bir erkekle evlenemez. Sadece erkekler için bir şey vardır, istisna vardır. O da Müslüman erkek namuslu ve iffetli olmaları şartıyla ehli kitap kadınlarıyla da evlenebilirler. Ama hiçbir mümin kadın ister ehli kitaptan olsun ister olmasın hiçbir kafir erkekle ve müşrik erkekle evlenemez. E, erkek müşrik, kadın mümin nasıl evlenecekler? Başka, oradaki şahitlerin ikisinin de mümin olması gerekir, Müslüman olması gerekir. Kafirler Müslümanlara şahitlik yapamazlar. Çünkü onların şahitlikleri geçersizdir. E, gidiyorsun bir nikaha, bir kadınla bir erkek çağırıyorlar bir hocayı. Hocayı hiçbirini tanımıyor. Ne kadını erkeği tanıyor, ne şahitleri tanıyor. Gidiyor, şahitlerden birisinin itikatında bir bozukluk varsa onun şahitliği kabul edilmeyeceği için geriye bir şahit kalır. O bir şahitle de nikah kılmayacağı için nikah geçersiz olur. Onun için günümüzde çok tehlikelidir kardeşler. Öyle bir hale geldik ki onun için tekrar ediyorum, ben nikah kıymıyorum bundan sonra. Çünkü bazı şeylere şahit oldum. İşte tanıdığımız kardeş çağırıyor, kardeşim evlenecek, işte amcamın oğlu evlenecek, hocam nikahı da diyor tevhid ehli bir hocanın kıymasını istiyoruz. La tevhid ehli hocayı çağırıyorsun ama götürdüğün adamlar tevhid ehli değil. Adamların ne duruşu, ne hareketi, ne konuş. Oraya varıyorsun, bir sohbet ediyorsun nikahtan önce falan, bir bakıyorsun adamların ağzından bir sürü küfür sözler çıkıyor. Nasıl kıyacağım ben onun nikahını?
Onun için kardeşler ben nikaha gitmiyorum. Yani bazı kardeşler beni nikaha çağırırlarsa ancak ve ancak hem şahitleri hem evlenecek olan kadın ve erkeğin imanına şahitlik yapabilecek bir durumdaysam ya da şahitliği kabul edecek kardeşimiz bunların imanı sahihti derse o nikahı kıyıyorum. Onun dışında nikaha gitmiyorum kardeşler. Bir başka mesele, veli de Müslüman olması gerekir. Hani öbür mezheplere göre velinin izni olmadan nikah caiz değil ya. Veli de Müslüman olması gerekir. Çünkü kafirler Müslümanlara veli olamazlar. Kızın babası mesela kafir, kızın, kızına veli olamaz. Ne yapacak? Eğer kızın babası şey ise, kafirse o zaman en yakında dedesi varsa dedesi. Burada da veliler kim olur? Onu şey diyoruz. Babası olduğu müddetçe ve babası Müslüman olduğu müddetçe hiçbir yakın akrabası, amcası da, dayısı da, efendim kardeşi de, oğlu da, amcasının oğlu da veli olamaz. Babası hayatta olduğu müddetçe ve babası Müslüman olduğu müddetçe. Çünkü kızının direkt velisi odur. Baba ölmüşse veyahut da baba Müslüman değilse, dede varsa dede, çünkü dede de baba hükmündedir. Dede yoksa kardeşi varsa kardeşi en yakın, o şeye evlenecek olana en yakın. Kardeşleri varsa kardeşleri, oğlu varsa oğlu, bunlar da yoksa amcaları varsa amcaları, bunlar da yoksa amcalarının çocukları veli olurlar. Erkek tarafından en yakınları veli olurlar. Dolayısıyla demek ki evlenecek olanların mümin olması gerektiği gibi şahitlerin de mümin olması gerekiyor, velilerin de mümin olması gerekiyor. Bunlardan birisi, diğer üç mesele, mezhebe göre bunlardan birisi mümin olmazsa geç, kıyılan nikah geçersizdir. Hanefi mezhebine göre ise evlenecek olan iki kişiyle iki tane şahidin mutlaka Müslüman olması gerekir. Bunlardan birisi Müslüman olmazsa kıyılan nikah, ne, sen ne kadar nikah kıydık dersen de geçersizdir. Nikah geçersiz olunca o birleşmelerin hepsi zinaya dönüşür. Çünkü nikahsız bir birleşme. Nikah yok ortada. Sen nikah kıydım zannediyorsun. Mesela size bunu şöyle misal vereyim. Namazın şartları vardır değil mi? Hani dışındaki şartları vardır, içindeki şartları vardır. Mesela onlardan birisi hadesten taharet. Cünüp olarak namaz kılsanız olur mu? Ya da abdestsiz olarak namaz kılsanız olur mu? Onlardan birisi istikbali kıble. Kıble şu tarafta, sen şu tarafa dönersen namaz olur mu? Olmaz. Bir de içindekiler var. İftitah tekbiri, kıyam, kıraat, ruku, sucud, kade ahire gibi. Bunlardan birisi olmazsa namaz olur mu? Olmaz. İşte nikah da aynı şekildedir. Şartlardan birisi yerine gelmediği zaman o kıyılan nikah geçersizdir. Nikah kıyılmamış olur ve o evlenecek olanlar birbirlerinden yararlanamazlar, birbirleriyle baş başa kalamazlar kardeşler. Ama maalesef kardeşler toplumumuzda şu andan öyle nikahsız insanlar var ki ne evlenen kız karşısındaki erkeğin Müslüman olup olmamasına bakıyor. Sadece sevdiği için evleniyor. İt midir, kurt mudur? Hiç bakmıyor ona. Sadece seviyor, sevdiği için evleniyor. Ne erkek sevdiği kızın Müslüman mıdır, değil midir demesine bakıyor. Ne de şahitler Müslüman. Çağrı veriyor bir komşudan biri. Hatta hiç tanımadığı insanlardan ikisini çağrı veriyorlar. Onların şahitliğinde nikah kıyıyorlar. İslam'da hüsnü zan esastır ama günümüzdeki toplumda bu kadar aşırı hüsnü zan da zararlıdır kardeşler. Nitekim Ebu Davud'un, Tirmizi'nin, İbn Mace'nin rivayet ettiği bir hadiste Peygamber Efendimiz buyuruyor ki bir kadını bir kadın evlendiremez ve kadın kendi kendine evlenemez, ancak zina eden kadın kendi kendini evlendirir. Yine mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Davud'un nikah bahsinde, Tirmizi'nin nikah bahsinde, İbn Mace'nin nikah bahsinde, Ahmet bin Hanbel'in e, müsnedinde rivayet edilen bir hadiste hangi kadın velisinin izni olmadan nikahlanırsa onun nikahı batıldır, onun nikahı batıldır, onun nikahı batıldır. Erkek onunla ilişkiye girmişse bu ilişkiye karşılık kadının mehir alma hakkı vardır. Nikah geçersiz bile olsa eğer birleşirlerse mehir alma hakkı vardır. O mehir kendisini erkeğe sunmanın karşılığıdır. Fasit bir nikah bile olsa, batıl bir nikah bile olsa eğer birbirlerinden yararlanırlarsa o konuştukları mehri vermek mecburiyetindedir. Eğer anlaşamazlarsa sultan, yani yetkili kişi veli olmayanın velisidir. Yani bir kadının hiçbir velisi yoksa ulul emir, yani devlet başkanı veyahut da devlet başkanının yetkilisi, devlet başkanının velisi, vekili kimdir? Vilayetlerde valiler ya da kadılardır. Velisi olmayanı bunlar evlendirirler. <laughs> Günümüzde bunlar veli olamazlar. Yani çünkü bunlar <laughs> İslam'la ilgileri yok. İslam'ı İslam'ın hükümlerine inanmıyorlar. Dolayısıyla bunların hiçbirisi veli olamaz. Yani günümüzdeki hakimler ya da işte efendim günümüzdeki valiler, devlet başkanları bunlar Müslüman için veli olamazlar. Sizden olan ulul emir diyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Bizden olan ulul emir bizim inandıklarımıza inananlar ve bizim inandıklarımızla bizi yönetenlerdir. Bunun dışında bunlar veli olamazlar. Bu İslam devletindedir. Kadınlar nereye gider? İşte eğer böyle bir şey varsa, yani kendi velileri varsa yakın akrabalarından, onlardan birisini veli veli olarak tayin eder. Der ki beni evlendir der. Eğer bu da olmazsa Müslüman bir erkeği kendisine veli tayin eder. Tamam mı? Evet. Nitekim Ahmet bin Hanbel öyle demiş. Velisi olmayan da kadın, Müslüman, İmam Muhammed de aynısını söylüyor. Eğer velisi yoksa diyor kadın Müslüman birisini kendisine veli seçer ve o onu evlendirir diyor. Evet. Bak şimdi ne, ne şey diyoruz? Kadının velisi babası bulunmadığı takdirde babasının babası, daha sonra varsa oğlu, anne ve babadan olan kardeşi, sadece babasından olan kardeşi, kendisi veya eşinden olan erkek çocukları, amcaları, amcaoğulları, baba amcaları, bunlar bulunmadığı takdirde memleket valisi veya hakim olur. İşte kadının velisi budur kardeşler. Kardeşler, günümüzde Hanefi mezhebinin nikah şartları maalesef kötüye kullanılır oldu. Hanefi mezhebinin imamı o fetvayı verdiğinde insanların hemen hemen ekserisi Müslümandı. İslam devletinde yaşıyorlardı. İslam'ı biliyorlardı. Ne yapıyordu? Kadın seçeceği erkeğin Müslüman olma, olup olmamasına bakıyordu. Erkek seçeceği kadının Müslüman olup olmamasına bakıyordu o zaman. Ve o zaman İslam doğru öğretiliyordu insanlara.
Ama günümüzde öyle değil. Günümüzde Hanefi mezhebinin hükmü şeyi kullanılıyor ve gizli nikah kıyıyorlar Hanefi mezhebini bahane ederek. Nedir mesela? Hanefi mezhebinde işte velinin izni şart değil ya, üniversitede okuyan iki tane genç birbirlerini seviyorlar. Bana telefon etti birisi. Hocam dedi bir kız arkadaşım var. E bundan geziyoruz, tozuyoruz, kafeteryalara gidiyoruz, beraber yiyoruz, içiyoruz. Haram da işlemek istemiyoruz diyor. Yani diyor ki cinsi münasebette yapacağız da haram da işlemek istemiyoruz. Kendi aramızda diyor nikah kıymak istiyoruz. Bu olur mu diyor. Annenizin babanızın haberi var mı dedim. Yok. Kızın annesinin babasının? Yok. Komşuların, arkadaşlarınızın. Hocam anonim kalmak istiyoruz diyor. Ne yapıyor? İşte kızına oğlan bir araya geliyorlar. İki tane de üniversiteden arkadaşlarını çağırıyorlar. Bir de hoca çağırıyorlar. Nikahı kıyıyorlar, beraber yaşıyorlar. Kardeşler görünüşte sanki nikah sahih gibi. Hani Hanefi mezhebine uygun gibi. Hanefi mezhebinde neydi? İcap ve kabul olması gerekirdi. İki tane şahit. Ama bu nikah sünnete aykırı bir nikahtır. Bu nikahta esas amaç kötü niyettir. Hanefi, İmam Ebu Hanife böyle derken bunu söylemiyordu ki. İmam Ebu Hanife yine nikahı ilan etmeyin demiyordu ki. Nikahın ilan edilmesi de sünnettir kardeşlerim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Tirmizi'de rivayet edilmiş bu hadis. Nikahı gizli ilan ederek yapılan kalabalık yerler olan mescid... Bakın ne diyor? Resulullah şöyle buyurdu. Nikahlı gizli değil, ilan ederek yapın. Kalabalık yerler olan mescitler gibi kalabalıklarla yapın. Nikah yapıldığı belli olması için tef çalın. Ne diyor? Nikahı kalabalık olan yerlerde yapın, mescitlerde yapın, ilan edin. Nikahı tefle ilan edin diyor. Bundan amaç nedir? O evlenecek gençlerin ikisinin de evlendiğini toplum bilsin de suizanda bulunmasın diye. Şimdi iki tane şahit buldunuz. İki tane genç geldi, nikah kıydınız. Ne konusu komşusu biliyor onların evlendiğini, ne akrabaları biliyor, ne çevre biliyor. Peki bunlar sokakta el ele göz göze gezdikleri zaman insanları fitneye sevk etmez mi bu? Demezler mi? Falanın kızı erkeklerle geziyor demez mi? Fitneye sebebiyet verir ve kendilerinin gıybetinin yapılmasına, iftiranın atılmasına sebebiyet verir. Dolayısıyla toplumu bu duruma düşürmemek için ne yapılmış? Nikahın ilan edilmesi emredilmiştir. Allah Resulü öyle buyuruyor. Nikahlarınızı mescitlerde ilan edin diyor. Tefle çal, tef çalın nikahta diyor. Yine velime yemeğinin verilmesinin sebeplerinden birisi de budur. Düğün yemeği verilir. Düğün yemeği niye? Konu, komşu, akraba, hısım çağrılır. Yemek verilir ve o yemekte iki gencin evlendiği ilan edilmiş olur. Bazı mezheplere göre velime yemeği vaciptir. Bazı Hanefi mezhebine göre mesela sünnettir. Dolayısıyla bugün Hanefi mezhebinin bu nikahın şartları meselesi kötüye kullanılır olmuştur. Ben nikah kıyarsam da velinin iznini şart koşuyorum. Kadının velisi de ya orada olacak ya da açık beyan olacak izin verdiğine dair. Çünkü kötüye kullanılıyor. Ya düşünün, on sekiz yaşına kadar bir kızı, oğlanı ana baba büyütmüş. Gecesini gündüzüne katmış, yememiş, içmemiş, bütün sıkıntıları yaşamış ama kızı kendi babasından anasından habersiz nikah kıyıyor. Oğlu anasından babasından gizli nikah kıyıyor. Her ne kadar Hanefi mezhebinde velisiz nikah caizse de velinin iznini almak da vaciptir Hanefi mezhebinde. Bundan dolayı bugün kötüye kullanılıyor, özellikle üniversite gençleri tarafından. İşte bana birileri şey yaptı, yazdı, böyle böyle olacak hocam, işte İstanbul'da bir kadınla evleneceğim efendim ama kimse bilmeyecek. Böyle bir nikah olmaz dedim. Ama hocam diyor, bana delil getirmeye çalışıyor. Ama Hanefi mezhebinde diyor işte icap ve kabul iki tane şahit oldu mu nikah caizdir. Peki İmam Ebu Hanife o ilanı ilan etmeyin diyor mu? Bakın kötüye kullanıyorlar İmam Ebu Hanife'nin fetvasını bugün. Ve bugün içinde yaşadığımız ortam da tehlikeli bir ortam olduğu için en güzeli Ebu Hanife rahmetullahi aleyhin fetvası kendi zamanına göre gerçekten doğruydu ama bugün kötüye kullanılıyor. Öyleyse velinin izni de alınması gerekir kardeşler. Allahu Teala Celle Celaluhu evlenecek olan gençlerimize kuvvetli bir iman ve ihlas nasip etsin. Ve yine onlara saliha eşler nasip etsin. Yine evlenecek olan kızlarımıza da aynı duayı yapıyoruz. Allah onlara da salih eşler nasip etsinler. Seçerken de buna dikkat edin gençler. Yani bir kızı sevebilirsiniz, aşık olabilirsiniz ama o kız eğer sizin dininiz ve ahiretiniz için zararlıysa, evlendiğiniz zaman İslami bir hayat sürdüremeyecekseniz ne kadar severseniz sevin, o sevginizi kalbinize gömün ve o kızla evlenmeyin. Ya da tersine söyleyelim, bir kız için de aynısını söylüyoruz. Bir erkeği severse bile o erkek eğer dinle imanla ilgisi yoksa ya da haramlarla iştigal eden birisi ise onunla evlenirse hayatı mahvolacaktır. Kendisini de bozacaktır. Dolayısıyla evlenecek kızlar da mümin erkekleri tercih etsinler. Takva ehli erkekleri tercih etsinler. Sadece sevgiye dayanarak ki o sevgi felakete sürükleyebilir insanı. Ha, sevdiği bir kız, dindar bir kızsa, iman ehli bir kızsa, saliha bir kızsa ya da bir kızın sevdiği erkek, iman ehli bir erkek, efendim takva ehli bir erkek, e, salih bir erkekse sevdiği erkekle sevdiği kızla evlensin. Bu mutluluklarına yardım eder. Birbirlerini daha anlayışlı olarak görmelerine yardım eder. Allah bizleri İslam'a tam manasıyla teslim olanlardan eylesin. Menfaatına göre İslam'ı yaşayanlardan değil, İslam'a göre hayatını ayarlayanlardan eylesin. Subhanakallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfuruke ve etubu ileyk. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.